Bilir kaçıncı sahibine kavuşmak üzere burada bulunmaktadır. Sanat ve kültürün önemli bir bölümünü kapsayan koleksiyonculuğun gelişimi için bu yolculuk kaçınılmaz bir gerekliliktir. İşte bu zaman yolculuğu içinde ilham kaynağı çeşitli eşyalar yeni sahiplerine ulaşırken hararetli pazarlıklar da yaşanır. Bu pazarlıklarda fiyatlar alıcının iştahı,
O sabah siftahı elli lira olur. Otuz olmaz mı?
satıcının insafıyla belirlenir.
Sen esnafsın, sana kırk olur son.
Pazar sadece ticari değil, aynı zamanda da ilgi alanları paralel olan seçkin insanların belli aralıklarla coşkulu kavuşma noktası olma özelliğini de taşır. Uzun süre karşılaşmayan dostlar bir araya gelmenin mutluluğunu yaşar, hasret giderirler. El değişimine bahane buluşmalar, yaşanan ilginç anıların çay kahve sohbetlerinde paylaşılarak pekiştirildiği muhabbetlere dönüşür. Yaşanan ilk karşılaşmalarda yeni dostlukların temelleri atılır. Zira aynı zevki paylaşan, aynı ilgi alanlarına sahip insanlar kaynaşmaya, dost olmaya daha yakındır.
Ankara pazarı benim ciddiye aldığım yerlerden birisi. Yoksa Bursa'dan kalkıp sekiz yüz kilometre git gel, <clears throat> araba kullan, uykusuz kal, üç otuz para kazanmak için yapılmaz bu. Bir yerde de tabii eşi dostu bir arada görmek, burada edindiğimiz birçok eş dost var, onları görmek.
Bu mesleğe başlayan kişi dört beş sene altı sene başladığı zaman bu mesleği ben bırakıyorum diyene ben ardını da karıştırırım yani. Çünkü bıraksa ille bu pazara gelir, gezmeye gelir, stresini atmak için gene gelir. Yani ben kaç sefer bu mesleği bıraktım ve rahatsız oldum. Rahatsız oldum, gene çıktım. Ben gurbete çıkıyorum ya, mal almasam bile böyle görmek benim bütün içimi rahatlatıyor. Yani çok zengin birisi de değilim yani. Hastayım yani, hastalanıyorum yani. Benim gibi yani burada çok e, sayılı arkamda duran kişiler eskidir, onlar da eskidir. Tankut diye bey var mesela, çok eskidir. O birkaç defa dükkan kapattı.
Kapatma dedim, yine açarsın dedim. Yok ya ben bırakırım dedi. Bir baktım on beş gün sonra gene bir dükkan aldı, sattı aldı. Sattı sattı gene aldı. Yani bu meslek gerçekten hastalıktır. Yani bu mesleği bırakan kişi ben hiç görmedim. Hani Allah gecinden versin. Anca ölürse bırakır bu mesleği. Bu işe on sene oldu mu tamamen bırakamaz. Bıraksa bile ille buraya gelir. İlle bir antikacıların yanını gezer. Fiyat bakar, sorar, hasta olur. Ve evinde ille bir tane parça vardır görmesi için.
Tabiat gereği geçici özellikler güzel nimetler üzerinden silinip kaybolurken, kalıcı olanlarsa insanlarda her zaman hayranlık duygusu uyandırmıştır. İnsanlar hayatlarında iz bırakan, severek kullandıkları malzeme ve eşyaları doğası gereği sahiplenerek muhafaza etme ve birlikte olma güdüsü edinmişlerdir.
Bu iş önce fedakarlık isteyen, gönül, yani gönüllü bu işi yapabilirsiniz. Yani bir de eğer geçmişinizle alakalı, tarihinizle ilgili bir takım içinizde şey duygular varsa, yani mesela benim ben dedemi görmedim ama dedemin döneminde kullanılan bir eşya bugün de varsa bana manevi bir haz veriyor bu. Burada gördüğünüz eşyaların çoğu buna benzer zaten. İşte dedenizin ve onlardan öncekileri kullanılan eşyalar. Ha, bu insanlar bunu kullanmışlar ve bugün yok. Yani buna bir maddi olarak da buna değer biçemezsiniz. Yani bir de bu ürün eşyalar zaten buradaki Adanalı bir arkadaşımız İstanbullu bir esnaftan eşyasını alır, Adana'ya götürür, satar. Adanalı gelir, Rizeli birisi alır. Bu böyle Türkiye'de de bir tur atar. Tekrar aynı eşyayı bir günde kendisi satın almış olur. Böyle bir özellik de var bizde. Böyle el değiştirerek de devam eder bunlar. Çünkü bunların böyle bir seri üretimi yok. Böyle bir imalat yok yani. Bu olmadığı için tur atar durur. Yani biz geçmişimizi günümüzde taşıyor zaten. Özelliği bu. Baktığınız zaman burada gördüğünüzde siz gördünüz. Eski eşyaların tamamını biz bu kuşak olarak da çoğunu kullanmadık. Yani büyük bölümünü kullanmadık. Ne diyoruz? İşte bizden önceki kuşaklar, işte atalarımız, dedelerimiz, işte nenelerimiz kullanmış. Ha, bugün de var. Ha, bugün kullandıklarımız da bizden sonraki nesillere kalacak. Kalabilecek ürünler olursa tabii.
Kullanım ehemmiyet ve derecelerine göre bazıları zamanla gereksiz hale gelirken, bunlardan bazıları hayatın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Hayata yeni giren her eşya, yeni kullanım alanları oluştururken, insanları yeni üretimlere teşvik etmiş ve her daim gelişmekte olan insanlığın hizmetine yenilikler ve kolaylıklar getirmiştir.
Eşyalarla ilgilenmek, eşyalar hakkında bilgi edinmek güzel bir uğraştır. Bu tür uğraşlar kişiyi birçok kötü alışkanlıklardan uzak tutar. Araştırıldığında koleksiyon yapanların toplayarak biriktirdikleri malzemelerini büyük emek ve fedakarlıklarla elde ettikleri anlaşılır. Bu hobi sahibi kişiler, şahsi tatminlerini sağlamanın yanı sıra topladıkları büyük küçük birçok nesneyi uygun şartlarda muhafaza ederek gelecek nesillere intikal ettiren ileri görüşlü, özverili, bilinçli bireylerdir. Dünyanın her yerinde kültür düzeyi yüksek olan toplumlarda koleksiyon bilincinin yerleştiği görülmektedir. Modern ve ileri toplumlarda toplum önderlerinin çeşitli koleksiyonlarının bulunduğu bilinmektedir. Hangi amaçla olursa olsun bu derleyip toplama eğilimi büyük arkeolojik koleksiyonların ardından da müzelerin doğmasında en belirgin etkenleri olurlar.